Demokrasi ve demokratik tutumlar ailede, okulda öğrenilir.
Hatay'ın çocukları olarak biz hayatta büyük adımlarla ilerlemek istiyoruz. Barış ve huzur dolu hayat yolunun demokrasiden geçtiğini öğreniyoruz. Rengarenk boyalarla boyamak istiyoruz mutluluğu. Yüreğimizi tüm insanlara kocaman açıyoruz ve biliyoruz farklılıklarımız var. Kimimiz kız, kimimiz erkek. Ayşe'nin saçları sarı, Ceylin'in siyah. Yeşildir gözleri Nadia'nın, tıpkı Esma'nınki gibi. Mustafa'nın boyu Ali'den biraz kısa. Buhara'nın gözleri çekik. Medine çok hızlı konuşuyor. Dela gözleriyle anlatmak ister bize her şeyi. Eşitiz, insanız, budur ortak yanımız. Geleceğe aydınlık bir nesil olarak hoşgörü içinde Ahmet, Nadia, Ali, Berat, Ayşe ile hep birlikte büyük adımlarla ilerleyeceğiz. Bizim büyüklerimize söyleyecek sözümüz var. Barış ve hoşgörü kentinden Asi'nin çocukları olarak gönderiyoruz dünyaya. Yüreğimizdeki barışı, sevgiyi, hoşgörüyü. Dünyanın başka bir yerinde atan bir kalbe dokunması için, birlikte yaşamak ve yaşatmak için.
Okul öncesi dönemde verilen demokratik değerler eğitimi çocuğun kişiliğinin yapı taşlarını oluşturur.